Doğal sayılarla toplama çıkarma konusunu 12 soruyla pekiştirelim öğrenciler. Aslı evden okula giderken 23.546 adım, okuldan eve giderken 16.008 adım atmıştır. Aslı ev ile okul arasında toplam kaç adım atmıştır? Çocuklar, bu soruları çözerken siz videoyu durduruyorsunuz. Boş bir kağıtta çözüyorsunuz. Daha sonra benim çözümümü kontrol ediyorsunuz. Adım sayılarını ne yapalım? Toplayalım. 23.546 ile 16.008'i toplayalım. 6, 8 daha 14'ün 4'ü elde var 1, 4 daha 5, 5 0 daha 5, 3 6 daha 9, 2 1 daha 3. Cevabımız ne oldu? 39.554 olmuş oldu. Soru 9. Ayaz işaretlediği yerden basketbol topunu 48.690 mm bölü dakika hızla attığında top potanın ilerisine giderken 15.657 mm bölü dakika yavaş attığında basket girmektedir. Buna göre Ayaz basket atmak için topu kaç milimetre bölü dakika hızla atmalıdır diyor. 48.690'dan 48.690'dan 15.657'yi çıkartacağım. Çünkü yavaşlatıyormuş. 15.657'yi ne yapalım? Çıkartalım. 0'dan 7 çıkmaz. Komşuya gittik. 9'dan bir tane onluk aldık. 8 kalacak. Burası 10 olacak. 10'dan 7 çıktı. 3. 8'den 5 çıktı. 3. 6'dan 6 çıktı. 0. 8'den 5 çıktı. 3. 4'ten 1 çıktı. 3. Ne oldu cevabımız? 33.033 milimetre bölü dakika hızla gitti. Şimdi milimetre bölü dakika dediği için bunu daha sonraki yıllarda göstereceğiz. Birimli oran, birimsiz oran konusunda. 30.033 milimetre bölü dakika aslında saniyede yarım metre gidiyor. Saniyede yarım metrede normal bir değer. Yani çok hızlı değil. 5 basamaklı gördüğünüz için çok kafanızda büyütmeyin. Çok hızlı değil, aman aman. Soru 10. Toplamları 4000 olan 4 basamaklı birbirinden farklı 3 doğal sayının en büyüğü en fazla kaçtır? En büyüğü en fazla kaç olabilir diyorsa biz diğer sayıları en küçük kabul edelim. Yani en küçük kaç olabilir? 1000, 1001. Zaten üçüncü sayımız belli değil. Bunların toplamı kaçmış? 4000'miş. Bunların toplamı 4000 ise ben şu ikisinin toplamını bulurum. Zaten daha önce örneğimizde de yapmıştık bir önceki videomuzda. Bu ikisinin toplamı kaç oldu? 2001 oldu. 2001 ile bir sayıyı topladık 4000. Yani ikinci toplananı istiyor eğer bu durumda. O zaman ne yapacağım? 4000'den 2001'i çıkartacağım. 4000'den 2001 çıkarsa sıfırdan 1 çıkmaz. Komşuya gitti yok. Komşuya gitti yok. Komşu en sondaki komşuya gitti. Binlik bozdurduk. Binliği bozdurup buraya verdim. Burada 10 kaldı. Birini verdim. 9 kaldı. Bir tane yüzlük bozdurdu bu da. Buraya verdi. Yüzlüğü. Burası 10 oldu. 10'dan bir tanesi çıktı. 9 kaldı. Bu da buraya bir tane 10'luk verdi. Burası ne oldu? 10 oldu. 10'dan 1 çıktı 9. 9'dan 0 çıktı 9. 9'dan 0 çıktı 9. 3'ten 2 çıktı 1. Diğer sayımız neymiş? 1999'muş. Soru 11. Toplamları 4000 olan 4 basamaklı birbirinden farklı 4 doğal sayının en küçüğü en fazla kaç olabilir diyor. Şurada 4 doğal sayı değil de çocuklar bu 2 doğal sayı olması gerekiyor. Toplamları 4000 olan 4 basamaklı birbirinden farklı 2 doğal sayının en küçüğü en fazla kaç olabilir diyor. Siz geçen yıl 4 basamaklı bir sayıyı bir basamaklı sayıya bölmeyi öğrendiniz. 4000'i 2'ye bölersem kaç olur? 2000 diye ayrılır. 2000, 2000. Şimdi burada birbirinden farklıymış ve en küçüğü en fazla kaç olabilir diyor. Birbirinden farklı demeseydi en küçüğü değil birbirine eşit olan iki sayı olacaktı. Şimdi burada ne yapacağım? Bunu 1 çıkartacağım, buraya ekleyeceğim. 2000'den 1 çıkartırsam kaç olur? 1999 olur. Bu 1'i ne yapmam gerekiyor? Buraya eklemem gerekiyor. Burası kaç oldu o zaman? 2001 oldu. Bize en küçüğü en fazla kaç olabilir diyor. En küçüğü en fazla 1999 olur. Soru 12. Toplamları 3048 olan iki doğal sayıdan biri 1987 ise diğeri kaçtır? Bize ne istiyor? Bir tanesini vermiş. Diğer toplananı istiyor. O zaman ne yapacağım? Şunu yapacağım. 3048 sayısından 1987 sayısını çıkartacağım. 8'den 7 çıktı. 1. 4'ten 8 çıkmaz. Komşuya gittik. Yok. Buraya gittik. Burası 2 oldu.
10'du. Bir tanesini vereceği için 9 kaldı. Burası 14. 14'ten 8 çıktı 6. 9'dan 9 çıktı 0. 2'den 1 çıktı 1. Diğer toplananımız kaçmış? 1061'miş. Soru 13. Bir sayıdan 21.078 çıktığında 2870 kalmaktadır diyor. Bize neyi soruyor? Eksilen sayıyı soruyor. Yani şöyle gösterirsem bir sayıdan 21.078 sayısını çıkartmış. Sonuç 2870 olmuş. Ben bu eksileni bulmak için ne yapmam gerekiyor? İkisini toplamam gerekiyor. 21.078 ile 2870 sayısını toplayacağım. 8 0 daha 8, 7 7 daha 14'ün 4'ü elde var 1. Buraya verdik. 9 oldu. 1 2 daha 3. 2'yi yazdım. Cevabım ne oldu? 23.948 olmuş oldu. Soru 14. 36.704 sayısından kaç çıkardığımızda 7084 sonucuna ulaşırız? Kaç çıkardığımızda? Yani bize neyi soruyor? Çıkanı soruyor. Çıkanı soruyorsa ne yapalım? 36.704'ten 7084 sayısını çıkartalım. 4'ten 4 çıktı 0. 0'dan 8 çıkmaz, komşuya gittik. 10'dan 8 çıktı 2. 6'dan 0 çıktı 6. 6'dan 7 çıkmaz, komşuya gideceğiz yine. 16'dan 7 çıktı 9. Burada ne kaldı? 2 kaldı. Cevabımız ne oldu? 29.620 olmuş oldu. Soru 15. Emrah 3475 mililitre, 4008 mililitre, 4678 mililitre su kullanarak balkonunu yıkamıştır. Emrah kaç mililitre su harcamıştır diyor. Ne yapacağız? Her birini toplayacağız. 3475, 4008 ve 4678. Hepsini toplamamız gerekiyor. 5, 8 daha 13, 8 daha 21'in 1'i elde var. 2. 7, 7 daha 14, 2 daha 16'nın 6'sı elde var 1. 4, 6 daha 10, 11'in 1'i elde var 1. 1, 3 daha 4, 8, 12 olmuş oldu. Ne oldu cevabımız? 12.161 olmuş oldu.
Evet çocuklar, soru 16. A, B, C sayıların toplamı 21 olduğuna göre aşağıdaki işlemin sonucu kaçtır diyor. Aşağıdaki işleme bakarsak 4 basamaklı 3 tane sayının toplamını istiyor. Burada A, B, C'yi tek tek bulmamıza gerek yok. Niçin? Çünkü alt alta toplarken aynı basamaklarda A, B, C sayıları var. A, B, C, A, B, C sayıları var. O yüzden direkt ne yapacağız? Şunu yapacağız. A, B, C'nin toplamı 21'di zaten. C, A, B sayılarının toplamı 21 ise 21'in 1'i elde var. 2. 2'yi hemen bir soldaki basamağa veriyorduk. Yardımlaşıyordu çünkü sayılar. 2, 8 daha 10. 15, 7 daha 22'nin 2'si elde var. 2, 2'yi yazdık. A, B, C'nin toplamı 21'di. 21, 2 daha 23'ün 3'ü elde var 2. A, B, C'nin toplamı 21'di. 21, 2 daha 23. 23'ü direkt ne yapıyorum? Yazıyorum. Ama 3 buranın bu basamakların direkt altına gelmek zorunda. Sayımız ne oldu? 23.321 olmuş oldu. Soru 17. Aşağıdaki çıkarma işlemini diyor zihinden farklı yöntemlerle yapınız. Yapalım. İlk yöntemimiz A diyelim. 84 eksi 29. Zihinden çıkarma işlemlerinde ne yapmıştık? Onlukları ve birlikleri parçalayarak çıkarma işlemi yapıyorduk. Burada 84'ten ilk başta ne yapayım? 29'u onluklarına ve birliklerine ayıracağım. 84'ten 20'yi çıkartıyorum. 84'ten 20 çıktığı zaman 64 kaldı. 64'ten de ne yapacağım? 9'u çıkartacağım. Biz 9'dan çıkartma işleminde ne yapıyorduk? Şunu yapıyorduk. 10 çıkartıyordum, 1 ekliyordum. Çünkü çıkartma işlemi ne demek? Eksiltmek demek. 64 sayısını ne kadar eksiltecekmişim? 9 tane eksiltecekmişim. 9 tane eksiltmeyeyim de ben. Ne yapayım? 10 tane eksilteyim. Şurada yapıyorum bunu. Şöyle göstereyim. 64'ten 10 çıkartacağım. 64'ten 10 çıkarttım. Direkt bir onluk sileceğim. 64 iken 54 olmuş olacak. Şimdi ben normalde 9 tane çıkartacaktım ama 10 tane çıkarttım. Fazla çıkarttım. Benden istenen 9 tane çıkartmam. O yüzden ne yapmam gerekiyor benim? 54'e bir tane geri eklemem gerekiyor. Çünkü bir tane ne yaptım? Fazladan çıkarttım. Sayım ne oldu? 55 oldu. Yani çözümüm benim sonucum ne? 55. Biz bunu bir de şöyle bir yöntemle yapalım.
B dedik. Onar onar eksiltme vardı. 84'ten 29 çıkartıyorum. Ben 84'ten bir tane onluk çıkarttım. 74. 74'ten de bir tane onluk çıkarttım. 64. Şimdi ne yapacağım? Birliği çıkartacağım. Yani 64'ten 9'u çıkartacağım. Zaten yukarıda aynı işlemi yapmıştık. 64'ten 9 çıktığında kaç kalıyordu? 55 kalıyordu. Hangi yöntem hoşunuza gidiyorsa o yöntemi kullanabilirsiniz çocuklar. Soru 18. 49.485 sayısıyla 9507 işleminin sonucunu en yakın binliğe yuvarlayarak tahmin ediniz diyor. En yakın binlikse ilk önce binler basamağını ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Binler basamağı 9, binler basamağı 9. İkisinde de binler basamağımız 9. 49.485 sayısı en yakın binliğe yuvarlandığında 9'un bir sağındaki sayı, yani yuvarlayacağımız basamağın bir sağındaki sayı 5'ten küçük bir sayı. O zaman bu 9 aynen kalacak. 4'ü yazdım. Sondaki sayılar aynen yazılıyordu. 9'u da yazdım. Yuvarlama işlemi yapacağım sayının sağındaki basamakları ne yapıyordum? 0 yapıyordum. Geçtik diğer sayıya. 9507. Binler basamağının hemen sağındaki yüzler basamağındaki sayım 5. 5 ve 5'ten büyükse sayı 1 artacak. 9 iken ne olması gerekiyor? 10 olması gerekiyor. O zaman 10 yapalım biz de. Ne oldu? Sayımız 10.000. Bunların toplamını istiyor. Bunların toplamında ne oldu çocuklar? 59.000 olmuş oldu. Bu tahmini sonucum. Gerçek sonucumu bulalım. 49.485 ile 9507 sayısını toplayalım. Bu gerçek sonucumuz. 5, 7 daha 12'nin ikisi elde var 1. 8'e ekledik 9 oldu. 4, 5 daha 9. 9, 9 daha 18'in 8'i elde var 1. 4 ekledim 5. Sayı 58.599. Bu gerçek sonucum. Burası da tahmini sonucum. Baktığım zaman çok az bir fark var. Ne kadarlık bir fark var? 1008'lik bir fark var. Ama sayım zaten 59.000. O yüzden farkımız çok az. Yani tahminimiz gerçek sonuca çok yakın olmuş oldu. En yakın binliğe yuvarlandığında, soru 19. En yakın binliğe yuvarlandığında 6000 olan en büyük ve en küçük doğal sayının toplamı kaçtır diyor. En yakın binliğe yuvarlandığında 6000 olacaksa ne olması gerekiyor?
Şimdi çocuklar burada şunu yapmamız gerekiyor. 6000'e şuraya yazayım. 6000 sayısı en yakın binliğe yuvarlandığında 6000 olmuş. En yakın binliğe yuvarlandığında 6000 ise yani şurası. Bize en küçük sayıyı soruyorsa en küçük sayıyı şurada yapayım. En büyüğünü de burada yapayım. Şimdi burası değişeceğine göre, yani binler basamağı değişeceğine göre en küçük dediği için burası 1 artıyordu en fazla. O zaman ben burayı 5 yapabilirim. Bu 5 artması gerekiyor. Neye göre artacaktı bu? Hemen bir sağındaki basamak 5'ten büyükse ve 5 ise 1 artacaktı. En küçüğünü istediği için ben binler basamağının yanındaki sayıyı, sağındaki sayıyı yani yüzler basamağını ne yapmam gerekiyor? En az 5 alabilirim. Sağındaki sayılarda en küçük ne yaparım? 0 alırım. O zaman benim sayım ne oldu? En küçük 5500 oldu. En küçük 5500 elde ettik. En büyüğüne bakalım. Bu 6 en büyük değişmeyecek. Değişmeyecekse nasıl değişmez? 6'nın bir sağındaki sayı 5'ten küçük bir sayıysa, yani 0, 1, 2, 3, 4 sayıları rakamları ise bu 6 değişmeyecek. En büyüğünü istiyorum. En büyüğünü istiyorsam buraya en büyük 4 yazarım. 4'ü yazdım. Geri kalanları çok benim için önemli değil. Çünkü ben sadece yüzler basamağına bakıyordum. En büyüğü dediği için bunları ne yaptım? 9 kabul ettim. En büyük 6499 iken en küçük 5500 oldu. Bizden ne istiyor? Bu iki sayının toplamını istiyor. O zaman biz de bu iki sayının toplamını bulalım. 5500 ile 6499'u toplayalım. 9, 9, 9, 6, 5 daha 11. Sayımız ne oldu? 11.999 olmuş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Kendinize iyi bakın.